Dostlar, canlar, herkese günaydınlar. Kahvaltımızı iyi kötü yaptık. Koşturmaktan kahvaltıyı öğlen yapıyoruz arkadaşlar. Saat şu anda e, öğle saati. Burada güzine sobamız da var. <laughs> İçine patates de atıyoruz. Üstünde çayımızı da kaynatıyoruz. Mantar da pişiriyoruz üstünde. Burada tabii ki ekranlarda Müge Hanım var. Müge Anlı. Kahvaltımızı yaptık. Ben bu sabah poğaça aldık. Poğaça yedim ağırlıklı olarak. Şimdi hep birlikte çekiliş çekilişteki kuşları ve çekiliş şartlarını anlatmaya gidiyoruz. Burada da eşim pirinç verdi. Dedi ki bu pirinci kuşlara yedir. Eski pirinç dedi. Bunu da cebimize attık. Şimdi kuşlarımızın yanına doğru çıkıyoruz. Burada Küp Efendi'nin karnı aç. Ahmet Yusuf uyuyor hala. Heh, gel diyor bak, gel gel. Bak karnı acıkmış bak. Canavar, dün akşam sana ekstra yem verdim ben. Hiç ondan bahsetmiyorsun. Yediğin ekstra yemden bahsetmiyorsun hiç. He? Hala çırpınıyorsun burada. Kaçı geri bas. Geri bas. Yine obur canavar seni. Seni ayı küp seni. Kaçır, kaçın kenara. Arkadaşlar kış diye küpe ekstradan yem veriyorum. Fazla fazla veriyorum. Onu sağlam tutsun diye bak. Tam bir canavar. Kur'an çarpsın. Tam bir canavar. Gel. Bu üşümesin buraya diye, betonda beklemesin diye palet koydum buraya bir tane. Böyle. Arkadaşlar Amerika'dan Osman Kavak kardeşim bir miktar para gönderdi. Dedi ki Birol, Türkiye'deki kardeşlerimi, gençleri, çocukları sevindir dedi. Görüyorsunuz arkadaşlar, adamlar Almanya'dan, Amerika'dan, yurt içi, yurt dışı her yerden duyarlı insanlar e, Birol Karalı kanalına destek oluyor.
Gençleri sevindirmemiz için, kuşçu camiasına değer verdikleri için. Ama şöyle de bir gerçek var. Bu iş çok masraflı olmaya başladı arkadaşlar. Yemin, en kötü yemin kilosu iki buçuk üç lira. En kötü yemin kilosu iki buçuk üç lira. Gençlere en ucuz hobi bu diyorduk ama yalancı çıktık. Allah razı olsun. Türkiye'nin her yeri ova ama buğdayı bile dışarıdan ihraç eder hale geldik. İthal eder hale geldik. Buğdayı bile dışarıdan ithal ediyoruz artık. Allah sonumuzu hayır etsin. Allah sonumuzu hayır etsin. Bu anlattıklarım siyaset değildir arkadaşlar. Yazık günah ya. Buğdayın kilosu, en kötü buğdayın kilosu iki buçuk lira olmuş ya. Biz de çocuklara bunları tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki gençler kuş besleyin. Bak en ucuz, en masrafsız şey bu. Bu iş lüks oldu çıktı yani. O kadar söyleyeyim. Kuş ilaçlarından, ilaçlarına hiç söylemiyorum bile yani. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane kuş var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çakmaklı var burada. on iki tane. Şunları ben dışarı alayım. on iki tane Rize'den gelen çakmaklı var. on iki tane. Geç. Bunları çekilişte geç, geç yavrucuğum. Güzel kuşlar arkadaşlar. on iki tane kuş var. üç, altı, dokuz, on iki tane çakmaklı var arkadaşlar. Bir tanesi şu dumanlı. Dumanın kanadında bir e, şiş film olabilir. Dişi duman, güzel bir duman o kara duman. Onlara ekstradan sayıyı yükseltelim beyler. on iki tane orada var. Ee, yani giden arkadaşa çokça gitsin, oldu mu? Öyle yapalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane kuş var arkadaşlar. on yedi tane kuş var. ikiye bölsek kaç yapar? sekiz, sekiz, on altı. Tamam. ikiye bölürüz arkadaşlar. iki tane şanslı talihliye kuş çıkar. Hadi siz de çıkın dışarı. Hadi. Hadi.
Şu çift tepe portakal tüyünü atamadı. Çok tüy yaptılar. Arkadaşlar iki tane arkadaşa bunları sekiz sekiz paylaştırırız, tamam mı? Bakın kuşların duruşuna, fiziğine bakın. Bu kar, kara çakmaklıları da Rize'den Murat abi gönderdi. Birol kanalda kullan diye. Yani bu hayır Rize ve bu hayır Rize ve Amerika ortaklaşa. Rize'den Murat abi, Amerika'dan Osman Kavak kardeşimin ortaklaşa bir hayırıdır bu arkadaşlar. Şimdi şu pirincimizden verelim bakalım onlara. Eyvah, her yer toz yaptılar. Alın pirinç yiyin, hadi alın. Kuru pirinç alın. Her yer toz oldu. Bir türlü tüyden çıkmadılar arkadaşlar. İnce tüydeler. Oğlum siz pirinci bilmiyor musunuz lan? Arkadaşlar çekilişe katılacak arkadaş arkadaşlar her hesaptan tek bir kere yorum atabilirler. İsmini, so, ismini, soy ismini, yaşadığı şehri ve yaşını arkadaşlar bakın isim, soy isim, yaşadığı şehir ve yaşı. Bunlar eksik olursa çekilişi kazansa dahi kuşları göndermem arkadaşlar. Çekilişin şartı bu. İsim, soy isim, yaş ve şehir. Bu da aynı, bu aynı zamanda neyi gösteriyor? Bu videoyu dinlediğinizi gösteriyor arkadaşlar. Bakın insanlar hayır ediyor. Çok pis kızmış lan arka tepe çakmakla. Öldürecek kuşağı. İnsanlar hayır ediyor. Biz hayıra vesile oluyoruz. Ama siz de e, bu vesile olan kardeşinize, Birol kardeşinize, Birol abinize destek olun arkadaşlar. Çok bir şey istemiyoruz ya. Vallahi billahi tillahi. Güvercin dükkanına gidin. En kötü kuş elli lira arkadaşlar. Takımı, en kötü kuşun takımı seksen lira, yüz lira. Bakın kuşların hiçbirinde de ciddi öyle bir sağlık sorunu yok. Bunun eşi vardı. Aynı bunun gibi şebap öldü. Atlatamadı. Şu anda çok güzel oldu. Mesela bu kuşumuz tüyde. Tek sıkıntı, en ağır sıkıntısı olan şu kuşumuz şu anda. O da ağır tüyde yani. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. Bakın hepsi zımba gibi.
Diyorsunuz ki Birol abi kaç tane kuş var burada mesela? sekiz sekiz on altı, hakem dedi penaltı. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki Birol abi sekizer tane on tane gönderme, beşer tane gönder, dört kişiye beş kişiye çıksın. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Yol parası en kötü elli lira veriyorum. yetmiş lira istiyorlar, yüz lira istiyorlar. Mesela bazı şehirlere tek bir tane otobüs firması var. Adam tekel olduğu için istediği rakamı söylüyor arkadaşlar ya. Otobüs terminaline gidip üç yüz lira bile istediklerini biliyorum ben arkadaşlar ya. üç yüz lira bir kutuya. üç yüz lira. Ben kuşları üç yüz liraya satmamışım. Benden üç yüz lira para istediğini biliyorum. Dolayısıyla kuş gönderme işi masraflı. Yani masrafsız bir şey olsa ben bunları mesela dörde böl, dörde böl, beşe bölüyorum. Her kişiye dörder tane, beşer tane derim. Dört tane, beş tane talihli çıkar. Arkadaşlar kuşu, kuş kümesi olmayan sakın sakın çekilişe katılmasın. Kuşları zayi etmesin. Kuşlar ihtiyacı olan bir arkadaşımıza çıksın. Kuşlarla ilgilenmeyecek olan, örnek veriyorum, otobüse gönderdim, otobüsü karşılamayacak. Arkadaşlar sakın çekilişe katılmayın. Bakın ayıp edersiniz, küfür yersiniz. Sakın çekilişe katılmayın. Gerçekten kuşa ihtiyacı olan, kuşa, bu kuşlara talip olan arkadaşlar çekilişe katılsın. Bugün günlerden cuma, ee, pazar günü de çekilişi sonuçlandırırız, olur mu? Pazar sabahı olur, akşamı olur. Pazar günü de çekilişi sonuçlandırırız. Bir de işte mesaj atıyorlar. Diyorlar ki abi sen bana bir miktar cep harçlığı gönderecektin, sözünde durmadın. Sana ulaşamadıysam sözümde duramam arkadaş. Öbür arkadaş yazmış İzmit'ten bana işte Sultan Papağanı çıktı göndermedin. Verdiğin numaraysa ulaşamıyorum arkadaşım. Engellenmiş veya kapatılmış numara. Ben sana ulaşamadıktan sonra o kuşu nasıl ulaştırayım? Kuşla e, ilgilenemeyeceksiniz. Çekilişten çıkan kuşlara ilgilenemeyeceksiniz arkadaşlar, yazmayın. Ya adama para gönderiyorum, para. Antep'e mi çıktı, Urfa'ya mı çıktı, öyle bir yere çıktı. Ee, annesinin ismini verdi. Kendisi on sekiz yaşından küçük olduğu için. Gittim, örnek veriyorum. Esma Duran. İs-, isim soy ismi sallıyorum. on kere sordum kardeşim Esma Duran hesabına mı yatıracağım P T T'den diye. Evet abi dedi. Ondan sonra yatırdım, lap bir mesaj. Ya abi benim annemin gerçek ismi Sema, biz ona evde Esma diyoruz. Ya be kardeşim gittim parayı çektim. on lira yirmi lira zararına iptal ettim işlemi, cebime koydum. Bo-, boş verin be kardeşim ya. Adam annesinin ismini bilmiyor ya. Bana verdiğiniz numara ulaşılamıyorsa ne yapayım kardeşim? Bana bir ay sonra dönüyorsanız, iki hafta sonra dönüyorsanız ne yapayım kardeşim? Emanetçi dükkanı değil ki burası. Adam gibi iletişime geçenler, adam gibi talipli olanlara zaten lap diye gönderiyorum ben kuşunu veya parasını gönderiyorum. Bizde yanlış yok arkadaşlar ya. Allah Allah için na-, yanlış yok bizde ya.
Ayıptır ya. Kendinizi arayın biraz ya. Suçu eksiği biraz kendinizi arayın. Hadi yiyin hadi. Lan pirincin kilosu kaçtır, haberiniz var mı sizin? Hadi yiyin hadi. Arkadaşlar kuşları paylaştırırken şu kuşumuz biraz tüyden ötürü, portakalımız çift tepe güzel kuşumuz tüyden ötürü biraz böyle kırgın gibi. Onu bir kutuya koyarım. Bir de şurada bir tane dişimiz var. O da e, dediğim gibi kanadında mı bir şeyinde şiş vardı ama çok güzel bir dişi. Çok hoş bir dişi. Onu bir kutuya koyarım. Adaletli olur. İşte bu paçasızların bir tanesini bir kutuya koyarım. Bir tanesini bir kutuya koyarım. Adaletli olur. Öyle şekilde kuşları paylaştırırım arkadaşlar. Bismillah tekrardan sayayım. Malın, mülkün sahibi Allah'tır. Her saydığımda Bismillah derim ben. Bismillahirrahmanirrahim derim. Allah bereket versin diye. Bu, biz emanetçiyiz diye. iki, dört, altı sayamadım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. Arkadaşlar on yedi tane kuş var. sekiz, sekiz, on altı. sekizer tane kuş göndereceğim arkadaşlar. Kutuya koyacağım, göndereceğim. Yol ücreti de bana ait arkadaşlar. Yol ücreti de bana ait. Bize ait. Buradan tekrardan Rize'den Murat abiye ve Amerika'dan Osman Kavak kardeşime çok teşekkür ediyorum. Allah e, hayırlarını kabul etsin. Allah hanelerine, kümeslerine bereket versin, huzur versin, sağlık versin diyor, diliyorum. Birol Karalı olarak ilk, ön, ilk, ön, ilk elden ben kalben dua ediyorum. Siz de dua edin. Kanala bu şekilde destek olan gençlere, kuş severlere, hayvan severlere destek olan insanlara çekilişe katılmayabilirsiniz ama bu videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar, abiler. Çekilişe katılmayabilirsiniz ama bu isimlere dua edebilirsiniz. Bakın insanlar, gençler kötü, kötü alışkanlıklara düşmesin diye ellerinden geleni yapıyorlar. Ee, kuş gönderiyorlar, para gönderiyorlar. Siz de dua edebilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz. Yapamayacağınız şeyler değil arkadaşlar. Yapamayacağınız şeyler değil. Burada kuşlarımızdan biraz bahsedelim. İçlerinde arka tepe olanlar var arkadaşlar. Bir, benim gördüğüm iki tane arka tepe var. Arka tepeleri paylaştırırım. Birini bir kutuya, birini bir kutuya. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. Fena değil ya.
Kuşlarımız güzel, fena değil. on yedi tane kuş var arkadaşlar. Bunu paylaştıramam. Şuradan bir tane daha kuş atayım. Şu benim yeni yeni uçurmaya başladığım şu miski atayım oraya. Bu da yakalayamadım lan, atmaca gibi şu an. Alın arkadaşlar. dokuz dokuz on sekiz tane kuş var. Yeni yeni uçurdum. Havada taklayı dönmüş bir kuştu zaten bu. Bir tane de miski attım oraya arkadaşlar. Alın on sekiz tane kuş. on sekiz tane kuş. dokuz dokuz paylaştırırım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi yorum kısmına, bu videonun yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşınızı, yaşadığınız şehri yazarsanız çekilişe katılmış olursunuz. Bu videoda e, çıkan reklamları kanala destek amaçlı atlamayın lütfen. Videoyu baştan sona kadar seyrederseniz mükemmel olur. Özellikle Birol Karalı'yı candan, gönülden seven kardeşlerime, abilerime sesleniyorum. Lütfen imkanınız varsa bu videoyu reklamları atlamadan baştan sona kadar seyredin. Siz bir şey kaybetmezsiniz ama ben çok şey kazanırım. Siz bir şey kaybetmezsiniz ama ben çok şey kazanırım. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. on sekiz tane kuş. Bunları adaletli şekilde kutulara koyacağım, paylaştıracağım ve size göndereceğim arkadaşlar. Bir hesaptan birden fazla yorum yapmayın arkadaşlar. Eğlenirsiniz, şike olur ha. Söyleyeyim şimdiden. on kere söylüyoruz, yüz kere söylüyoruz. Yine özellikle genç kardeşlerimiz arzu, arzular şelale, arzular şelale aynı hareketi yapıyorlar. Bir hesaptan sadece <coughs> bir kere yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir hesaptan birden fazla yorum yapıp çekilişe katılırsanız elenirsiniz. Açtığınız yeni farklı hesaplardan istediğiniz kadar çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar.
Tabii ki onlardan da açtığınız her hesaptan bir katılma hakkınız var. Bu şekilde şansınızı arttırabilirsiniz. Açtığınız yeni hesapların lütfen kullanıcı adını ve şifresini unutmayın. Çünkü çekilişi kazanırsanız oradan dönüş yapacaksınız bana. Oradan telefon numaranızı yazacaksınız. Şimdiden herkese bol şanslar. Pazar günü görüşürüz arkadaşlar. İnşallah kadroyu beğenmişsinizdir. Ey yavrum ey be, ey yavrum ey be. Kudur, kudur, kudur. Kudur. Ver dişiye pozu. Göster dişiye kendini. Allah azze ve celle. Hadi bakayım siz şuraya geçin. Artık sizler benden çıktınız arkadaşlar. Yolcusunuz. Lütfen fantazi olsun diye çekilişe katılmayın. İhtiyaç sahibi olanlar, özellikle genç kardeşlerim, size sesleniyorum. Ailenizden izin alıp çekilişe katılın. Çekiliş kuş size çıktığı zaman otobüste karşılamanız gerekiyor. Veya bu bölgeye yakınsanız İstanbul ve Kocaeli kuşları gelip buradan alacaklar. Bu bölgeye yakınsanız gelip kuşları alacaksınız arkadaşlar. Ona göre çekilişe katılın. Bakın o bir tane dişiden bahsetmiştim ya, hafif keyifsiz diye. Kuş oyunlu arkadaşlar. Gördünüz. Kuşlar benden çıktı. İnşallah gerçekten ihtiyaç sahibi olan, bu kuşları isteyen bir kardeşimize geçer. Şimdiden herkes Allah'a emanet olsun. Sizi çok seviyorum. Başınızı ağrıtıp gevezelik yaptıysam affola, sürçülisan ettiysem affola. Herkese hayırlı cumalar diyorum. Her, Allah herkesin hanesine, kümesine bereket versin, huzur versin. Tekrardan bu çekilişi yapmamıza vesile olan Rize'den Murat abime ve Osman Kavak kardeşime, Amerika'dan Osman Kavak kardeşime çok teşekkür ederim. Şu anda cuma saati ezan-ı Muhammedi okunuyor. Cuma saati dua ediyorum. Allah iki isminde işlerini, güçlerini yolunda etsin. Ayaklarına taş değirmesin. Allah hanelerine, kümeslerine bereket versin, huzur versin, sağlık versin diliyorum. Herkes Allah'a emanet olsun.